Modern çağın İslam'la bağdaşmayan tesettür anlayışı ilahiyatçı yazar Cemal Külünkoğlu'nun da gündemindeydi.
Haç takan Hristiyanlar en makbul Hristiyan olarak kabul ediliyorsa, şimdi başını örten kadınlar da en makbul kadın olarak değerlendiriliyor. Bu son derece yanlış bir algı. Çünkü başörtüsü Allah'ın onlarca emrinden bir tanesi. Yani başörtüsüyle tek başına Müslümanlık olmaz.
Günümüzdeki tesettür modası Kur'an-ı Kerim'deki örtünün emriyle bağdaşmıyor. Tesettürde gelinen son noktayı birçok ilahiyatçı gibi Cemal Külünkoğlu da eleştirdi.
Başörtülü kardeşlerimiz istisnası var tabii, tenzih ederiz. Ama genel anlamda diyorum, son geldiğimiz noktada dikkat çekmek için başını örtüyor. Özellikle başörtülü hanımların davranışlarındaki kötü şeyler, negatif yönleri hep İslam'a mal edildiği için hocam İslam zarar görüyor. Bakıyorsunuz son derece abartılı bir süslenme var hocam. Başlarda kocaman topuzlar, deve hörgüçleri, ondan sonra daracık elbiseler, topuklu ayakkabılar. Efendim bir de bu şimdi şeyler başladı hocam. Bu başörtüsü defileleri bu son zamanlarda.
Korkunç.
Birileri bu sektörden trilyonları vurdu.
Tabii.
Trilyonları vurdu. Adam başına bir de markayı asmış buradan aşağı. Marka okunacak. Ben buna bak 1000 lira para vermişim. Ey Müslüman! İslam'ı temsil eden bir eda ile sokağa çıkıyor. Ve sokaklarımız şu anda bunlarla dolu. Sel gelmiş gidiyor böyle hocam. Acaba bu selin ucu cennete mi gidiyor, cehenneme mi gidiyor? Bu belli değil. Ama Kur'an'a baktığımız zaman cennete gitmediği ortada. Sen insanların dikkatini çekmek için sana Cenab-ı Hak başörtüsünü örtünmeyi emretmedi ki. Sana Cenab-ı Hak örtünmeyi insanların dikkatini çekmeyesin diye emretti. Eğer bir kadın aldığı elbisede, taktığı örtüde, makyajında, giyiminde, kuşamında nasıl giyinsem eşimin daha çok dikkatini çekerim diye düşünmüyor da insanların daha çok dikkatini nasıl çekerim diye düşünüyorsa bu hanım Allah'ın emriyle Allah'ın emrini vurmuştur hocam.
Tesettür farz olmaktan çıktı, tarz olmaya başladı diyen Külünkoğlu, tesettür gerçeğine çarpıcı ifadelerle dikkat çekti.
Allah emrediyor. Ben bazen diyorum ki şu kadının başını örtmemesi. Son zamanlarda bu kültürel yozlaşma ile beraber tesettür algısı farz olmaktan çıkmış, tarza dönmüş. Bir tarz olmuş. Farz değil şimdi.
Moda.
Moda. Başını örten kadın daha akıllı, daha dirayetli, daha duruşu sağlıklı ve daha saygın olmalı. Çünkü onun sergileyeceği kötü bir davranış İslam'a zarar verecektir. Şu anda başörtüsü bir tarz olmuş, moda olmuş. Herkes örtüyor başını. Aşağıda daracık bir kot pantolonu. Kot pantolonu ona çıkarmak için iki kişi asılması lazım ona. <laughs> Yani nasıl giymişse onu. Onun özel makinesi mi var hocam?